Merhabalar. Bugünkü tarifim COCOSTARLI BROWNİ KURABİYE. İlk önce kokostarlarımı hazırlamayla başlayacağım. 2 tane yumurta akımı aldım. Üzerine şöyle az bir şey tuz ekleyip bunu beyazlayana kadar bir yandan da şekerini ilave ederek yapacağım. Yumurta aklarımı yarım su bardağı şekerle birlikte çırptım. Üzerine Hindistan cevizimi ekliyorum. Hindistan cevizlerimi de ekledim. Bunları küçük top haline getireceğim. Daha sonra kurabiyesini yapacağım. Kokostarlarım hazır. Bu şekilde bu büyüklükte yaptım. Şimdi bunu kurabiye hamurunu hazırlayana kadar dolapta bekleteceğim. 125 gram margarinimi kabıma aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri ve bir tane yumurta. Bir yemek kaşığı dolusu kakaomu da ekledim. Bir pakette kabartma tozu. Şimdi unumu ekleyeceğim. Göz kararı ekleyeceğim. Hamurumun kıvamına göre. Hamurumdan bir parça aldım. Bu şekilde yassılaştırıp Hindistan cevizi toplarımı misketten birazcık büyük yaptım. Kurabiyelerimi 180 derecelik fırında pişireceğim. Kurabiyelerim fırında pişerken ben şerbetini de hazırladım. 1 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı suyla birlikte kaynattım. Hazır ettim. Soğumasını bekliyorum. Kurabiyelerim pişti. İlk sıcaklığını çıkardım. Şimdi tek tek hazırlamış olduğum şerbetin içine bırakacağım.